Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı, Balya Çakallar ve Gönengebeçınar Kırsal Mahallelerinde süt toplama tankı dağıtım töreni düzenledi. Son 2 yılda üreticilere 10 milyon lira destek sağladıkları bilgisini veren Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, 550 bin büyükbaş hayvan ile yıllık 2 milyon litreyi aşkın çiğ süt üreterek Türkiye'de 5. sırada olduklarını, 1,5 milyon küçükbaş hayvan ile de Türkiye'nin en lezzetli etini ürettiklerini söyledi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bugün düzenlediği törenle, Balya'nın Çakallar, Kocabük mahallelerine, Gönen Üzümlü, Gebeçınar, Killik mahallelerine, İvrindi Geçmiş, Ayaklı mahallelerine ve Karesi Hisaralan mahallesine ihtiyaç duydukları toplam 8 adet süt soğutma tankı teslim ederek üreticinin elini güçlendirdi. Büyük şehrin bir medeniyet projesi olduğunu ve artık bu projeyi halka hissettirmeye başladıklarını belirten Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, 20 ilçe, 1 milyon 300 bin vatandaş, 960 kırsal mahalle her yere eşit hizmet götürmeye çalışıyoruz. Yaptığımız işlerin hepsi kapsayıcı ve halkıyla bütünleşen işler. Şehrin ekonomisi, kırsalda yapılan üretimin işlenerek bir şekilde ticarete dönmesi ile oluşuyor. Bizim sanayimiz de tarıma dayalı. Kırsal mahallelerimizdeki tarım ve tarıma dayalı yapılan üretimler, ekonomiyi döndüren işin %65'ini oluşturuyor. Burada en önemli şey üreticiyi koruyabilmek. Üreticiyi korumanın da yolu piyasaya müdahale etmek değildir, kaliteyi artırıp maliyetleri azaltmaktır. Bu zamana kadar dağıtılan 42 süt toplama tankı sayesinde, tankımız yetmedi, süt bozuldu, kar yağdı toplayıcı gelmedi süt bozuldu gibi sorunları en aza indiriyoruz, dedi. Başkan Yılmaz, Balıkesir'e, Türkiye'yi doyuran il diyoruz. Temel gayemiz toprağımızın bereketini artırarak refahı büyütmek, sağlıklı gıdayı erişilebilir kılmak ve üreticilerimizin girdi maliyetlerini düşürmek. Doğru tarım ve hayvancılık uygulamalarıyla su kaynaklarını da verimli kullanarak Balıkesir'i bu alanda bir dünya markası haline getirmeyi hedefliyoruz. Bu kapsamda, ücretsiz fide ve yem desteklerinden alım garantili ürün projelerine, küçükbaş hayvan dağıtımından arıcılığın desteklenmesine kadar birçok projeyi hayata geçirdik. Evlatlarınız memleketlerinin topraklarında ekmek kazanmaya devam etsin istiyoruz. Bu nedenle bir taraftan mahallelerimizin altyapısını iyileştirerek yaşam kalitesini yükseltiyor, diğer yandan da şehrimizin üretim altyapısını güçlendiriyor, üreticimizin alın terinin hakkını kazanması için çabalıyoruz, dedi.